Arkadaşlar öncelikle videoma geçmeden önce size bir açıklama yapmak istedim bu videoda. YouTube'dan video çekmeyi bıraktırdım. Troll videolarından çoğunu bıraktırdım. Video çekmiyordum artık. Bunu yapmamın sebebi emeklerim gerçekten karşılığını alamadığımı düşündüğümden. TikTok'ta bile otuz K'ya inşallah. Yani TikTok olsun, YouTube olsun, hani pek fazla hani emeklerimin karşılığını alamadığımı düşündüm. O yüzden video çekmeyi bıraktım. Videoda TikTok'ta çok fazla gelip YouTube'a döneceğim mi, YouTube'a neden video çekmiyorsun diye sorular oldu. O yüzden geri dönmek istedim, video çekmek istedim. TikTok kanalımın adresini yorumda belirteceğim. Takip ederseniz gerçekten beni sevindirirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Beni, bana destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
I won my last match. I won my last match.
Dört numara alan dışına götürüyor herhalde bizi. İndim ben.
Çık eline.
Dört numara bot herhalde. Gerçek oyuncu değil ya. Bot gibi geldi bana başta da. Alan dışına götürdü kendini. Sigarayı da zehir edecek.
Elimde silah yoktu ya.
Kask. Ben de. Neredesin?
Var elinde. Ay ananı avradını.
Ha geldim ben. Araç. Bütün dört numaraymış. Ben bot değilmiş o, gerçek oyuncuymuş ya. Çözemedim ben bu adamı ya. Hareketlere bak. Bu bot herhalde ya. Ne yapıyor bu?
Farklı bir şey ya.
Gerçek oyuncu olamaz ya.
Vallahi sanki bizi öldürtecek ya bu.
Spam herhalde, oyunun attığı bot. Hareketlere bak. Hiç sağlıklı değil yani. Duvara muvara vuruyor kendine.
Of yavrum ne yapıyorsun? Ölmek mi istiyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Vallahi gece gece kafa yaşattı bize ya. Kardeşim arabayı ver de gidelim bari. Bot değilsen.
Biz yavaş yavaş gidelim, boş ver, bırakma.
Yok ya bu çok büyük sorunlu. Duvara muvara girmeye çalışıyor öyle.
Başarabilecek, ben ona inanıyorum.
Ya takılsın orada. Bot mu bu adam, bana doğru koşturuyor. Şuna bak, adam da vuruyor. Dört numara bana sıkıyor. Manyak şey. Aha. Görmedin mi sen? Evin orada bir yerde ya. Bu İçeriden sıkıyor bak. Aynen. Ara. Tamam sakin ol. Dört numara.
Yavrum yeter yeter, ne yapıyorsun ya? Tamam tamam. Lan dur oğlum dur dur.
<laughs>
Vincent'te adam var.
Hadi bakalım. Girelim içeri bari.
Adam da önümüzde.
Mitteyim ben de.
Ya çatışıyorlardı en son.
Oynamış olabilirler.
Olsaydı bir sefer bize sıkarlardı.
Aynen ya. Baksana ya. Dört numara nereye sıkıyor acaba? Ne yapıyor? Anlamadım hiç.
Hangi kafa yaşıyor?
Ben İlerideler o şey.
Aynen.
Buradan buradan çıkanlar ilerideler. Daha doğru. Dört numara biz buradayız diye bağırıyorsun.
Ya bu ne yapıyor? Bu,
Biz buradayız diye bağırıyor adamlar. İki dakika arkalayacaktık şurada ya.
ya bu masa atacağım ya.
Evet evet önümdeler ya.
Geldim.
Üstlerine oynuyorum artık. Oynayamıyorum. Şimdi oynuyorum işte senin üstüne. Bilal hiç sıkıntı değil.
Nerede bu çocuğu ya? Aha ağacın altında, ağacın altında.
Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Dur, tutayım ben seni. Alanda ufacık olacak şimdi. Biz büyük ihtimal öleceğiz yani.
Koş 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 koş. Neyse biz ölmeyiz. Bu eli kurt, burayı kurtarırız herhalde.
Lastikleri sağlam bir aracımız olsaydı diyecektim.
Geldi.
Geldi. Hadi bakalım.
Sen git sen git can bas git.
Aldım aldım kanka. Gel. Molotof mu attı?
Atabilir.
Manyak ya. Eyvah beş saniye. Abi hemen atlayın. Yoksa öldük. Hemen hemen hemen. Hiç can basma. Can basma hemen bir.
Ya kaldırmadı ki.
Bir can. Daşak dalga geçiyor bizle ya.
Thank you.
Atla atla.
Help!
Ya bir numara kızacak, kızacak, kızacak ama mecbur gitmek zorundayız ya şu an.
Aynen alırım ben ya sen dur dur. Dur. Bana bir can atmazsa.
Hep, hep, hep dört numara yüzünden oldu bu iş.
Sen nesin amına?
O dört numara nasıl baş artıyorsun var ya.
Arka arka arka. Abi bu ne ya?
Yapma ya. Saklan saklan.
Her yerde adam var.
Gel. Dört numarayı patlatmaya çalıştım, patlatamadım ya.
Ya sikti bizi ya. Kitin var mı fazla? Ya şunu vurmuyorlar mı ya?
Dört numara bir git işine be oğlum. Sorumlu bir adamsın sen ya. Bir tane kraliçeyi bayılttım ben burada. Ya bu oyun bizim ya. Oh ne baydım seni be. Ben bu oyunu size yar etmem. Haydi bak.
Helal.
Çok güzel maçtı. Elinize sağlık. Dört numara. Sen bir psikoloğa falan gözük kardeşim. Bu, bu kadar şiddet iyi bir şey değil.
Amına kodumun dört numarası. Sen ne yapıyorsun?
Aa, vallahi büyük
Ne yapıyorsun?
We're the best.
manyak ya.
Sık şimdi istediğin kadar.